Çanakkale'nin çok önemli kültürel mekan akslarından biri olan Fetvane Sokak'tayız. Fetvane Sokak'ın iki noktasındaki mekanlara güzellik veren mor salkımı sizlerle paylaşacağız. Mor salkım, kendi güzelliğinin ve çevreye kattığı değerin ötesinde bulunduğu mekanı da anlamlı kılan ve güzelleştiren bir bitkidir. Bu anlamda yazları gölgesinin kullanılabileceği, yaygın dallanma yapısıyla çardak gibi kendi mekanını oluşturan gösterişli bir bitkidir. Bunun dışında Nisan ayından açtığı mor çiçekleriyle bulunduğu mekanları da renklendirir. Fetvane Sokak'taki tarihi mor salkımların ilki bir ticari işletmenin, mor salkımdan adını alan bir meyhanenin köşesindeki asırlaşmış ağaçtır. İkincisi ise Fetvane Sokak'ın Çarşı Caddesi köşesine cepheli, Yalı Camisi'ne sırtını dayayan Yalıhan'daki mor salkımdır. Yalıhan'ına ana kapısından Fetvane Sokak'tan girildiğinde bütün orta bahçeyi kaplayan o ünlü mor salkım sizi karşılar ve oturmaya davet eder. Mor salkım Yalıhan'ına görsel bir değer verdiği kadar kültürel olarak da Yalıhan'ın yüz elli yıla dayanan kendi tarihsel süreci içinde yaşanmışlıkların, hatıraların ve mekan belleğinin bir parçasıdır. Yalıhan'ı mor salkımıyla konaklamaların, geniş zamanlı oturmaların ve birçok kültürel izlerin bütün tarihsel boyutuyla yaşandığı bir mekandır. İşte böylesine mekanlarla özdeşleşen ve simgeleşen iki anıtsal mor salkımı Fetvane Sokak'ta görmek ve deneyimlemek mümkündür.